Evet, hepiniz biliyorsunuz ki bu video eee, bir seriydi. Yani birinci bölüm. Ben de bu seriyi devam etmeye devam edeyim dedim. Bu yüzden iyi seyirler birinci bölümü. Star Wars Jedi Force Unleashed. Evet. Oyun güzel. Oyunun PlayStation üç versiyonu da var, var evet. P S P versiyonu farklı çünkü e, işte birinci bölümü farklı P S P'de. E, işte bazı Star Wars filmlerindeki hikaye bölümlerini oynayabiliyorsunuz. Bu arada oyunun sesi yok çünkü telif yiyeceğim. Yani telif yeme tehlikesi var. Bayağı filmin müziği var oyunda. Gerçi o diğer oyun, önümüzdeki oyunda da var. Bu yüzden neyse. Star Wars Force Unleashed güzel. Oyunun hikayesi Starkiller adında bir e, Sith, ya Darth Vader tarafından eğitilen bir Sith Jedi mıdır ne, evet, Lord'u diyeyim neyse. E, sonradan Darth Vader ihanet edip onu bir yere atıyor. Puanım güzel. Güzel bir oyun yani. Oynanabilir. E, Sparta Match Glory ya üç yüz Sparta işte. üç yüz Sparta'nın oyunu. Bunda da ses yok çünkü yine telif tehlikesi var. Oyunun e, oyunda filmin senaryosu var. Ya bayağı filmin hikayesi geçerli yani. Filmin oyunu yani film oyunu. Oyun güzel mi? Güzel ama yani film oyunları genelde kötü olur. Çoğunlukla kötü olur. Bu yüzden kimse de beğenmez. Ama bu oyun iyi yanları var. Ama çok da sıkıyor. Yani God of War'a benzemeye çalışmış ama başarısız olmuş diyelim. Yani nasıl söyleniyor bilmiyorum ama oyunda silah çeşitliliği var. Bazı ş-, e, Quick Time Event'lar falan var. Gerçi ona Quick Time Event denilmiyor ama neyse. İşte başka ne denebilir? Savaş, e, oynanış güzel. Hikayeyi anlatmayayım şimdi, spoiler olur. Filmin hikayesiyle aynı çünkü. Hmm, başka, başka öveceğim bir şey yok. Oyun güzel değil ben bana göre. Ben pek beğenmedim. Gerçi güzel dediysem biraz yanlış olmuş ama güzel değil. Yani bu yüzden beğenmedim. Yani kontrolleri kötü. Yapay zeka zaten Allah'a emanet. Adamlar bir de ölmüyor yani. Vuruyorsun vuruyorsun ölmüyor. Bir de bunların zırhı yok ya. Yani. Boss fight'ları var. Boss fight'ları da güzel değil yani. Çok sıkıyor. Ama güzel. Oynanır. Ee, Need for Speed Underground Rivals. Evet. Ee, nereden gömmeye başlasam?
Bir kontroller çöp. Oynanış çöp. Hani ben oyunun hikayesi vardır diye indirdim. Hikaye hikaye yok. Sıfır. Yani bomboş oyun. Sırf bir tek işte e, custom map'ten yarış seçebiliyorsun, o kadar. Hani başka övecek bir yönü yok bir de yani. Bu oyuna para veriyorsun, bir şey yok. Ne hikaye, ne bir bölüm, ne bir şey yani. Hani boşuna almışsın hani. Cidden hani bu oyunu alan filan varsa hani yani kötü olmuş. Çünkü hani hikaye yok, bir şey yok oyunda. Oyunda multiplayer modu bile yok. Bir tek kostüm ve modu var. Hani oynanabilir mi bilmiyorum ama hani oynanmıyor. Yani katlanılmıyor bir de yani. Ben katlanamadım şahsen. Biraz gömdüm, gömmüş olabilirim. E yani oyun kötü, ne yapalım? Başka yarış arabalar güzel. Bu yani mekan tasarımı da güzel. Diğerine geçelim. Need for Speed e, Most Wanted bir beş bir sıfır. Evet, bu da kötü öncekiyle. Aynı çünkü bunda da hikaye yok. Ben şey zannettim. Oğlum Most Wanted'ın hikayesini oynayacağız be. Ne uzun oyun falan. Yok. Bayağı yok. Oyunda ne hikaye ne bir oynanış ne hiç, sıfır. Sıfır ya, sıfır. Öncekiyle aynı. Yani o sıkıyor. Bayağı sıktı bu da. Ama öncekinden daha kötü olduğu bir şey varsa o da kontrolleri. Öncekinin kontrolleri e, tamam kötüydü de bu daha da kötü. Hani gömdükçe gömülüyor. Yani bu oyunu nasıl çıkardılar bilmiyorum. Yani bilmiyorum, bilemiyorum. Videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ee, abone olun. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
初めてだって関係ない。好きにしちゃって It's alright. あれでって。